Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a nasıl VPN'siz sadece bir programla nasıl internet kesilmeden, yani VPN kapanmadan girilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bazı VPN'ler var. Hatta reklam olmasın, ben sileyim şunu şöyle kısa yoldan. Reklam olmasın, reklam değil kesinlikle. Bu videoda arkadaşlar nasıl Roblox'a VPN ama değişik VPN, DNS adresi değiştiriyoruz. Ama arkadaşlar internet kesilmiyor yani. Bildiğiniz gibi bazı interneti kötü olan arkadaşlarda VPN'de sorun yok ama VPN uygulamalarına demiyorum. Bazı interneti kötü olan arkadaşlarda VPN ile girdiğiniz zaman kasıyor. Bir de VPN'de bağlandığınız sunucudan çıkabiliyorsunuz interneti kötü olan arkadaşlar için. Bugün onu düzeltmeye göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrardan Roblox serisine bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Google Chrome'a girin. Google Chrome'a girin. Buradan arkadaşlar buraya Warp ya da Cloudflare Warp yazın. Şimdi arkadaşlar aşağıda download, buna girin. Buna girin. Latest, hatta ben şöyle Türkçe diline çevireyim. Çevirecek mi bakalım. En son kararlı sürümü indir diyor. Warp kararlı sürümlerini indir. En son kararlı sürümü indir diyor. Hatta şuraya direkt Warp 1.1 yazarsanız sitesinden indirebilirsiniz. 1.1.1.1. Yani bazı şeylerden de şuralarda falan indirirsiniz. Ben önceden indirmiştim. Şimdi arkadaşlar dosya gezginine girip indirenler de, ben indirmiştim önceden. Bu dosyayı açıyorsunuz. İndiren exe dosyası. Buradan arkadaşlar böyle bir ekran geliyor. Next. Herkesin bildiği zaten. Buradan install'a tıklıyorum ve yükleniyor arkadaşlar. Evet deyin. Evet, şöyle yükleniyor. Evet arkadaşlar. Finish'e basın. Şöyle bir sağ altta gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya hiçbir şey gelmedi. Aslında şurada sağ altta. Şurada Windows 10'da, Windows 11'de hepsinde var. Windows 7'de, 8'de. Burada buraya tıklayıp Cloudflare Disconnect yazıyor. Buraya girin arkadaşlar. İleriye basın. Kabul et deyin. Ama hemen bağlantı kesildi diyor. Burayı hemen açmayın arkadaşlar. Şimdi yapacağım adımları, yoksa olmaz yani, açılmaz uygulama. İnternet ayarlarına sağ tıklayıp internet Wi-Fi simgesine sağ tıklayıp ağ ve internet ayarları. Windows 10'da farklı olabilir. Windows 11'de diğerlerinde. Ağ ve internet ayarları. Buradan arkadaşlar Wi-Fi yazıyor. Windows 11 için gösteriyorum ben size. Wi-Fi. Buradan arkadaşlar donanım.
Buradan buraya ellemeyin. Şu aşağıda diğer bağdaştırıcı seçeneklerinden düzenleye basın arkadaşlar. Buradan internet protokolü sürüm 4 yazıyor. Buraya tıklayıp özelliklere basın. Buradan böyle şey ekran geliyor. Burada arkadaşlar üst ellemeyin. Aşağıda sizin her bilgisayarda, her Windows'larda bu işaretli olacaktır arkadaşlar. DNS sunucu adresini otomatik olarak al diyor. Bu Türk, yani kendi ayarlıyor bu bilgisayar. Buradan aşağıdakini seçerseniz arkadaşlar siz ayarlayacaksınız. Buna basın. Burada dikkat edin. Yani buralara iyi izleyin. 1.1 şuraya tıklayın. 1 aşağıya 1, buraya da 1. Şimdi aşağıya da arkadaşlar başına 1, ortalara 0 0 1 yapın arkadaşlar. Ve çıkarken ayarları doğrula diyorsunuz. Bunu demezseniz bu ayarlar doğrulanmaz. Buna dedik. Tamam'a bastık. Şimdi buradan da arkadaşlar kapat dedik. Sorunlar algılanıyor diyor. Burada arkadaşlar sorun gidericiyi kapat deyin. Buradan çıkabiliriz. Artık işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi Warp'a girelim. Burada bağlantı kesildi diyor. İnternetiniz gizli değil diyor. Bekliyorsunuz arkadaşlar. 1-2 dakika yeni girdiğiniz için Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağlandı. Şimdi açıklamak, yani kanıtlamak için, ispatlamak için hiçbir VPN'im gördüğünüz gibi açık değil. Bunlar açık sadece. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hiçbir VPN açık değil. Şimdi Roblox'a bir girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi internetiniz gayet iyi çekiyor. Yani internetiniz kötüyse bile iyi çekebilir. Normal Türkiye'de yasaklanmamış hali gibi. Hatta kanıtlayayım şöyle girdikten sonra hiçbir VPN olmadığını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar girdim oyunuma. Gayet iyi internet çekiyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videolar için like atın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Oldu diye eğer denerseniz. Bu videoların daha fazlası inşallah gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı